Merhabalar değerli izleyicilerimiz, emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli son dakika gelişmesi. Çalışan emeklilere 5000 TL ikramiye verilmesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi değerli izleyicilerimiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülen ekonomiye ilişkin kanun teklifinin çalışan emeklilere 5000 lira verilmesini öngören 55. maddesi kabul edildi. Çalışan emeklilere verilecek 5000 liralık ikramiyenin de bulunduğu düzenleme Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşüldü. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Bekir Bozdağ başkanlığında toplanan genel kurulda çalışan emeklere bir defaya mahsus 5000 lira ödenmesi ile ekonomiye ilişkin düzenlemeler içeren torba kanun teklifinin görüşmelerine bugün saat 15 itibarıyla başlandı. Değerli izleyicilerimiz, böylece daha önce çalışmayan emeklilerimiz almıştı 5000 TL'yi. Şimdi çalışan emeklilere de 5000 TL yatırılacak. Daha önce Çalışma Bakanı kanun geçtikten sonra kısa süre içerisinde hesaplara geçeceğini söylemişti. Dolayısıyla 29 Aralık tarihine kadar hesaplara yatırılacağını öngörüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.